Bun mu ateş yoksa o gözler mi alevden Bilmem bu yanar da ne biçim korla tutuştu Pervane olan kendini gizler mi alevden Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse Ey sen ki kül ettin beni onmaz yakışınla Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Sen öldürüyorken de Vururken de güzelsin Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden Hasret sana ey 20 yılın taze baharı Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı Dinmez gönlün tapmanın aşkın sesidir bu Dinmez ebedi özleyişin bestesidir bu Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler Tek bendeki volkanları söndürse denizler Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil imkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil Sırretmeye elden seni bir perde olurdum Toprak gibi çiğnediğin yerde olurdum Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur En hisli şiirden de örülmez bu güzellik Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur Kalbin işidir, gözle görülmez bu güzellik kalbin işidir. Gözle görülmez bu güzellik.